Hoş geldin. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Vallahi bu sefer biz gelelim dedik. Hep sizi yoruyoruz ama olmadı. Evi bilmiyorduk çünkü. Çok heyecanlıyım. Bilmiyorum sebebini.
İlk kez ben de seni görünce heyecanlandım.
Teşekkür ediyorum hocam. Vallahi kalp kalbe karşı.
Neden acaba?
Onu da bilmiyorum ama çok da umursamıyorum. Yani gerginim, bir gerginlik.
Arkadaşım, bir insan bir insanı heyecanlandırırsa umursaması lazım. Ben seni görünce heyecanlandıysam ne yapmam lazım?
İnşallah mantıklı bir şey vardır kafada. Çünkü heyecan iki ucu açık bir konu.
Hayır, hayır. Öyle... Hayır ya, öyle değil.
Evet.
Arkadaş olarak mesela yıllardır görmediğin bir arkadaşını görünce sen heyecanlanmaz mısın?
Ha. Ben genelde uzaklaşıyorum çünkü yıllarca anlatmadığı şeyleri anlatacak bir çırpıda. O yüzden o sıkıntı.
Ne olur dinlesen.
Sıkılırım işte.
Saçmalama arkadaşım. Arkadaş niyedir? Arkadaş arkadaşın arkadaşını dinlemek içindir.
İyi toparladınız. Çünkü Türk gençliğinin çok yakından vakıf olduğu bir deyimdir o. Neyse ki...
Ne arkadaş, arkadaşın mı?
Evet. Neyse bu konuyu atlattığımıza sevindim.
Neden koltuk?
Bana koltuk çıkmak için çünkü aylardır ödeme yapmıyorsunuz. Belki ondan olabilir.
Hayır, ondan değil.
İşte bunu satken...
Çünkü bugün yılın ne günü?
Aa, Döşemeciler ve
Hayır, hayır.
Mobilya Derneği.
Bugün ne günü?
Perşembe. Değil mi?
Ulan yılla ilgili konuş.
Bugün ne günü?
Bugün ne günü?
Bugün ne günü? Yılma günü. Bugün yılla ilgili.
Hayır ya. Bugün yılın dibini söyle, dibini.
Yılın dibine vurduk bugün ben.
Hayır arkadaşım ya.
Leş gibiyiz.
Hayır.
Bilmiyorum, anlamadım.
Bugün yılın çık.
Bugün yılın çık. Yıl...
Arkadaşım 20 bin lirayı veriyorum ve sana <laughs> al diyorum.
20'yi bana veriyorsanız problem yok.
Bugün yılın son günü.
Aa, au!
Nasıl hissettin?
Rahatladım yani.
İlk yılını hatırla. İlk yılbaşını hatırla.
Evet.
Nasıldı?
Çok anlamadım. Böyle şeyde duruyorum.
Hayır hayır, öyle değil. İlk hatırladığın yılbaşını hatırla.
Aa.
Ne vardı mesela?
Gene öyleydi.
Arkadaşım.
Uzun süre çözmediler beni.
İlk hatırladığın yılbaşını hatırla diyorum sana.
5 yıldır kundaktayım diyordum o zaman. 5.
Arkadaşım tam 5.2 yaşındasın.
Babamı kundakçı diye aldılar hatta yani.
Arkadaşım öyle şakalar yapma.
3 gün gözaltına. Yapmayayım onları.
Tamam. Yılın son günü.
Şakaları da mı belirliyorlar artık?
Ya 2015 model şakalar bekliyorum senden.
Oo, tam bana göre.
Evet. Sen mesela ilk hatırladığın yılbaşında cama bakınca ne gördün? Televizyon camına bakınca.
Ne? İşte annem şey yapmış. Oh, yapmış.
Hayır be, camın içine gir ha.
Ha cam, televizyon. Camın içine gir.
Ya gözünle gir.
Gözümle cama gireyim.
Benden hiç tıbben çözülemeyecek şeyler istiyorsunuz.
Arkadaşım.
Çıkıyorum.
Seyirci bir sus. Gülüp bir şey yapmayın, bizim kafamızı karıştırmayın.
Evet. Bundan sonra dövelim seyirciyi değil mi? Yıllarca çok zarif davrandık yani. Seyirci sus diyor ya. Ağzımızı burnumuzu kıracaklar.
Lan sana ne? Girme aramıza.
2014 nasıl geçti? Dayağı yedik geçti. Ne olacak? Benim.
Arkadaşım yapma. Ya ilk televizyonda gördüğün şeyi soruyorum ya.
Aa, yanlışlıkla babam açık unutmuş şeydi. Haberlerdi. Ajans. O zaman haber yoktu.
Seyirci önceden niye gülüp gaz veriyorsunuz bu geri?
O dönem herkes aynı şeye denk geldi çünkü. Ondan sonra şey yazdılar. Televizyonu kapatmayı unutmayın.
Olamaz. Olamaz. Herkesin evinde video yoktu o zamanlar.
Video değil ki bu.
Neye? Betacam değil miydi onlar?
Ya yandakilerin uydu karışmış.
Ne uydusu lan? Uyduda öyle şeyler mi vardı?
Uydu, uydu. Bize uydu şahsen.
Neyse uzatmayalım meseleyi. Çağır müzisyeni.
Hiç uzatmadım.
Gelsin otursun piyanosuna.
Huzurlarınızda minik. Hey kurban olduğum. Ne bu?
2014'te son kez seyircinin önünde Tolga Çevik soyunur müziği çal.
Hemen mi?
He?
Hemen mi?
2014 bitiyor oğlum. Hemen soyun ki 12'ye kadar işimizi bitirelim. Evet.
Evet, çocukları çıkaralım.
Hayır öyle değil ya. Her şeyi tersinden anlamayın. Seyirci. Allah Allah.
Üçüncü seyirci de gerçekten döverler, söyleyeyim.
Hayır siz nerede yaşıyorsunuz ben anlamıyorum ki.
Yüreklerde.
Al mikrofonu arkaya ve müzikle birlikte soyunarak gel öne doğru. Evet prodüksiyon getirin şunun şeyini.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Şeyini. Soyunsana arkadaşım.
Ya biraz insan kıyafeti bulsana hiç.
Lan çok... Oraya koyma. Orası çok önemli, oraya koyma. Başımı belaya sokma benim. Ne yapıyorsun, kravatı yere attın.
Havaya mı atayım? Gene yere düşecek. Ne yapayım? Çıkarıyor muyum?
10 tane kravat getireceksin yarın gelirken.
Tamam, kravat.
Velini de çağır. He şaka. Çabuk soyunsana lan.
Ya çabuk yapmaya.
Hiç soyunmuyor musun?
Hayır, ben böyle yatıyorum geceleri.
Evet onu üstten geçir. Pantolon düğmeleri çözsen o geçirirken pantolonu çöz. Sen çözsene.
Dur, kuşak var, dur.
Ya pantolonu çözsene.
Ya ben niye hiçbir insan evladını oynamıyorum?
Pantolonu çıkarma, öyle kalsın.
Yine duruyor. <sighs>
O ne?
Bu kafamdan geçmeyecek gibi gözüküyor yalnız.
O eğerin mi senin? Nedir o eğer mi ne?
Ya ne bileyim ben.
Evet, tamam. Niye etek üstüne etek elbise giyiyorsun? Ne oluyor?
Ya ne olmadı ki burada? Neler yaşadım ya?
Ya İlhan ne kadar kurcaladın, git. Allah Allah. Bırak sana şey, senin ismin ne kız?
Ha.
Git.
Şu pantolon, şu bir de kopan şeyleri.
Hayır hayır elleme, öyle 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 seviyorum. Öyle güzel. Evet arkadaşım. Kılıncın yok mu?
Var.
Kılıncını verin.
Şunu çıkarmazsam beni hareket...
Ver kılıncını.
Yok yok.
Arkadaşım o kılınç kını. Kılıç batmasın diye sana. Heh. Arkadaşım geç sağa. Şeyi çağır. Sen ya dur. Arkadaşım emekli olana kadar böylesin. Şövalyeliği bıraktığında onu çıkaracaksın. Racon bu. Sen nesin? Şövalye.
Ya daha donumu toplayamıyorum. Nasıl şövalyeyim ben? Aşağıda duruyor bu.
Arkadaşım onu don olarak görmesen.
Ne olarak göreyim?
O şey, şövalyeler ayaklarına böyle bir şey bağlarlar. Çok şey, durdukları yerden dövüşmek için. Bak nasıl uydurdum.
Çok güzel uydurdunuz.
Ne yapıyorsun?
Bak bir şey yapmıyorum. Kendim bağlıyorum.
Evet, şimdi karını şeyi çağır. Bir kız var, senin yavuklun. Dur, prodüksiyon şey getirin, ağaçları getirin, dere tepe getirin, şelaleleri getirin. Evet, sen de hanımı al, nişanlını al. Çağır nişanlını.
Bir de bana bir don getirin bu arada.
Nişanlını çağırsana.
Seyirciden mi?
Hayır, Ezgi'yi çağır ya.
Ha Ezgi gel. Ezgi. Aa bu da böyle giyinmiş. Saçı falan yok mu?
Arkadaşım olaylar çok acayip.
Evet.
Şey, bunun kafasına bir şey yok mu prodüksiyon? Kafasına da bir şey verin hiç olmazsa. Ha.
Merhaba Suzan.
Suzan beğendin mi?
Beğendim. Bakayım, uydurmaya çalıştım bir şey ama.
Hadi Suzan hadi.
Ama bir dakika.
Ne bir dakika ya? Sen onu ver, o kendine takar.
Ay pardon.
Ya bana ne yapacaksınız? Önümü de görmüyorum artık.
Evet tamam. Ya dere dere. Tam bırak git. Tam bırak. Evet kaybolun. Evet arkadaşım. Nişanlını almışsın, geziyorsun. Ezgi nasılsın canım?
Evet. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sen ilk yeni yıla girdiğini hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Ne yapıyorsun?
Artık bununla herhalde bu...
Arkadaşım!
Terbiyesizlik yapma burada. Evet Ezgi, sen bununla 28 yıldır evlenmeye çalışıyorsun. 28 yıldır nişanlısın ve evlenmiyor seninle. Artık emekli olup evlenmesi lazım. 3, 2, 1 getir göl kenarına herifi ikna et. Ver müziği.
Ben mi onu götüreyim, o beni mi götürüyor?
O seni getiriyor.
Ben götürüyorum.
Ezgi'ye çıkarttırın.
Ah, ben niye çıkarıyorum?